Savaş meydanlarında düşmanlığın yerini insanlığa bıraktığı anlar vardır. Çanakkale Savaşı'nda yaşanan bu hikaye tam da böyle bir anın tanığıdır. Türk ve Anzak siperleri arasındaki mesafe bazen sadece 10-20 metre kadardı. Öyle yakındılar ki karşılıklı nefesleri neredeyse duyulabilirdi. Bir gün şiddetli çatışmaların ardından her iki tarafın siperleri de yaralılarla dolmuştu. Savaşın durduğu o anlarda cesur bir Türk askeri beyaz bir mendil sallayarak siperinden çıktı. Yaralı bir Anzak askerini kendi siperine taşıdı, ona su verdi ve güvenle tekrar kendi siperlerine ulaştırdı. Bu beklenmedik merhamet gösterisi düşman hatlarında derin bir saygı uyandırdı. Kısa süreliğine de olsa silahlar sustu, düşmanlık yerini insanlığa bıraktı. Bu olay, savaşın ortasında bile insanlığın nasıl galip gelebileceğinin unutulmaz bir örneği olarak tarihe geçti.